Doğal olarak takipteyim. Şu sözünü çözersen eğer. Bir K oldu.
Seni seviyorum. Kaç oldu?
Bir K. O zaman bize bir üçüncü lazım.
Okey, o zaman. Nasıl?
Şey görmedim, duymadım, bilmiyorum pasta yapımı ya.
Evet.
Üçüncüyü buluruz.
O çok kolay. <laughs> Çok kolay.
Merve Yalçın gelsin.
Tamam.
Tamam Merve, sen ben video çekelim.
Okey, o zaman bu kek yayınımız YouTube'a taşınıyor arkadaşlar. Üçlü. Anlaştık mı?
Evet ben anlaştık.
<laughs> Ben anlaştık.
<laughs> Okeyim ben.
Paylaştın mı videoyu?
Videoyu paylaştım tam şu an. Bak bu videoyu izledin mi?
<laughs> Gördünüz mü?
Okumuyor ki. Yardım et.
Yazmış ki. Üstüne yazmış ki YouTube'da izleyecek kaliteli içerik kalmamıştı.
Yardım et. Onu senle de atayım. <laughs> TikTok'ta canlı yayında ne yapacağımı bilmiyorum. Yardım et.
Yani.
Abi içimde sadece o ses çalıyor. Yardım et.
Ama gerçekten çok tatlı bir ses. Ama bir yandan beni üzüyor o ses.
Evet, onun orijinali o değilmiş.
Ne?
Orijinali o çocuk değilmiş. Çocuk sadece çığlık atıyor. Yardım etler ses kaydı. Yardım et.
Ama peki onun şakasına yapıyorlar değil mi o ses kaydı?
Evet yok şey değil. Çocuk gerçekten çığlık atıyor sadece. Aa diye aynen.
He.
<laughs>
Babasını.
Şarkılar bir anda şey oldu.
Ne?
Böyle güzel oldu şarkılar bir anda.
Değil mi?
Evet. Hadi benim gitmem lazım oraya.
Nereye?
Doğum günü.